Endeks grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan on bin bölgesinin üzerine tepkisel hareketleri devam ettirerek bu haftayı on bin bölgesi üzerinde kapatmış oldu ve önemli bir tepkisel hareketle bu bölge üzerinde kapanışları devam ettirme ihtimalini sürdürerek bir sonraki hedef ve stop olduğu bölge olan on bin beş yüz bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimalini çoğaltmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgesi olarak dokuz bin sekiz yüz elli bölgesi var. Bu bölgenin altına düşüşleri oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin öncelikle bir sonraki direnç bölgesi olan on bin yüz ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini çoğaltıcı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yapmış olduğu zirve bölgesi olan on bir bin bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini arttıracağı on bin üç yüz bölgesi var. on bin üç yüz bölgesi üzerine geçişler sağlandıktan sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali artacaktır. Ve öncelikle on bin beş yüz yakın hedefimizi gerçekleştirip üst bölge hedeflere devam ettirerek on bir bin hedefine doğru yükselişler sürecektir. Bu bölgede yapmış olduğu zirve durumunu gerçekleştirerek kısa geri çekilme durumları oluşturursa ara destek bölgesi olan dokuz bin sekiz yüz elli bölgesi en önemli destek durumunu oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler devam ederse yarı yarıya stop bölgesi olarak dokuz bin altı yüz seksen beş ve en önemli destek bölgesi ve kesin stop bölgemiz olan dokuz bin beş yüz elli bölgesi var. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece ve özellikle de artık şablon bölgemizdeki önemli destek bölgesi ve dip oluşumunu tamamlayıp yukarı yükselişleri başlatmış olduğu dokuz bin iki yüz elli bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali oluşturmayıp bir güç kazanma durumu oluşturarak yukarıya yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettireceği tepkisel hareketi sürdürebilir.
Dolar grafiğinde kısa tepkisi hareketlerle yakın hedef bölgemiz olan otuz beş on beş için kapanışları sağlama ihtimalini devam ettiriyor. Hızlı tepkisi hareketler oluşturursa otuz altı dolar ve kanal bölgesinin üst noktası olan otuz yedi elli dolar bölgesini de test etme ihtimalleri gerçekleşebilir. Hızlı tepkisi hareketlerde otuz beş on beş üzerinde kapanışlar sağlanırsa yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğalabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında otuz dört otuz beş yarı yarıya stop bölgemiz ve otuz üç elli bölgesi de kesin stop noktamız. Her ne kadar bu bölgelere geri çekilme durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşmayıp yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Ons grafiğinde iki bin sekiz yüz bölgesindeki yakın hedef bölgemize yaklaştığı andan itibaren başlatmış olduğu tepkisi hareketi belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan iki bin beş yüz kırk beş bölgesinde tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisi hareketi yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği önemli direnç bölgesi üzerine bir tepkisi hareket oluştursa da üzerinde kapanışları sağlayamadığı için bu bölge arasında güç kazanma durumunu devam ettiriyor. iki bin yedi yüz bölgesi. iki bin yedi yüz bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturarak kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki bin sekiz yüz bölgesini test edip üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan iki bin dokuz yüz ve üç bin bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. iki bin altı yüz otuz beş bölgesi altındaki kapanışlar devam ederse ara destek bölgesi olan iki bin altı yüz bölgesini önemsememiz gerekiyor. Ara destek bölgesi olan iki bin altı yüz bölgesi altına geçişler ve kapanışlar oluşursa kesin stop bölgemiz olan iki bin beş yüz kırk beş bölgesine tekrar bir geri çekilme durumu oluşturabilir ve altında kapanışlar oluşursa en önemli destek bölgesi ve kanal desteğinin alt bölgesi olan iki bin dört yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. iki bin yedi yüz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla bu durumdan uzaklaşarak üst hedeflere gitme ihtimalini çoğaltabilir.
Gümüş grafiğinde otuz beş dolara yaklaştıktan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi yirmi dokuz yetmiş bölgesinde belirlediğimiz ikinci kesin stop ve önemli destek bölgesine kadar devam ettirdi ve o bölgede tutunmayı sağlayarak kısa tepkisi hareketler oluştursa da öncelikle ara direnç ve stop olduğu bölge olan otuz iki kırk beş üzerindeki kapanışları sağlaması gerekiyor yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürdürmesi için ve özellikle de önemli direnç bölgesi olan otuz üç dolar üzerinde kapanışlar mutlaka gerekiyor. otuz üç dolar üzerinde kapanışlar gerçekleşirse tekrar otuz beş dolara kadar olan tepkisi hareketi gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgesi olan otuz yedi dolara kadar oluşturacağı yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini otuz üç dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir konuma geçecek. Bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettiriyor. yirmi dokuz yetmiş bölgesindeki önemli destek bölgemiz olan ikinci kesin stop bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. yirmi dokuz yetmiş bölgesi altında kapanışlar oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası yirmi sekiz elli bölgesi en önemli destek noktası. Çünkü o bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşerek yapmış olduğu dip bölge olan yirmi yedi dolar bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Brent grafiğinde yetmiş bir kırk bölgesinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesinde yatay hareketler devam ediyor. Fakat bu haftayı o bölge altındaki kapanışta oluşturduğu için geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir ve özellikle yapmış olduğu dip bölge altına geçişler oluşursa altmış sekiz elli kesin stop bölgemiz olan altmış yedi sıfır beşi test ederek şablon bölgemizin de ara destek bölgesi olan altmış üç dolar bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle de karşılaşacak durumun gerçekleşebilir. O yüzden altmış yedi sıfır beş bölgesi altına geçişler oluşursa mutlaka stop durumunu değerlendirmek gerekiyor. Euro dolar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz bir önceki kesin stop bölgesi olan bir sıfır beş bölgesine bir tepkisi hareket oluştursa da üzerinde kapanışları sağlayarak önemli direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı bir sıfır yedi bölgesine kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirebilir gözüküyor. bir sıfır yedi üzerine geçişler oluşursa stop olduğu ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini arttırıcı yakın hedef bölgemiz olan bir sıfır sekiz bölgesine kadar da devam etme ihtimali gerçekleşebilir.
Fakat en önemli durum bir sıfır yedi üzerinde mutlaka kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirerek öncelikle bir sıfır dört bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altındaki kapanışlar oluştuktan sonra ikinci kesin stop bölgemiz olan bir sıfır iki ve kanal desteği olan bir bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarını oluşturma ihtimalini çoğaltıcı şablon durumuna dönüşebilir. bir sıfır yedi üzerindeki kapanışlarla bu durumdan biraz uzaklaşma ihtimali gerçekleşebilir. Platin grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz dokuz yüz elli beş bölgesindeki yarı yarıya stop konumunda olan bölgemizin altına geçtiği için yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanışları devam ettirdiği için o bölge direnç olarak çalışmaya devam ediyor ve üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece kesin stop bölgemiz olan sekiz yüz doksan beş dolara ve o bölgenin altına geçişlerden sonra da kısada yapmış olduğu dip bölge olan sekiz yüz altmış beş dolara kadar devam edeceği bir geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. dokuz yüz elli beş dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı dokuz yüz seksen beş dolara kadar devam edecek bir tepkisel hareket oluşturabilir. dokuz yüz seksen beş dolar üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece bu bölge içerisinde yatay bir süreçte güç kazanma durumu devam edecektir. sekiz yüz doksan beş doların altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisel hareketler gerçekleşip dokuz yüz seksen beş dolar üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşabilir. Bitcoin grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz dokuz bin yüz doksan beş bölgesindeki kesin stop bölgemizi test etse de altına düşüşler oluşmadığı için bu bölgenin önemli destek olmaya devam etme ihtimalini oluşturup güç kazanma durumları oluştursa da yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği şablon durumunu sürdürüyor ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz yüz beş bin bölgesine de yaklaşan bir durum oluşturmuş oldu. Üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yukarıya yükselişleri tekrar devam ettirerek bir sonraki hedef bölgesi olarak yüz yedi ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam ederek yukarıda belirlediğimiz yüz otuz beş bin hedefine doğru devam eden süreç için en önemli hedef bölgesi olan yüz on üç bin bölgesi var. yüz on üç bin bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yüz otuz beş bine kadar devam edecek yükseliş durumlarında oluşturma ihtimalini devam ettireceği tepkisel hareketi güçlü yükselişlere çevirme ihtimalini oluşturacağı en önemli hedef bölgesi olarak gözüküyor.
yüz on üç bin üzerinde kapanışlar oluşursa yukarıya yükselişler hacimli bir şekilde de devam ederek kanal bölgesinin üst noktası olan yüz otuz bin ve belirlediğimiz hedef bölgesi olan yüz otuz beş bine kadar da devam etme ihtimalleri gerçekleşebilir. Fakat belirlediğimiz öncelikle yarı yarıya stop bölgesi olan doksan dört bin beş yüz ve kesin stop bölgesi olan belirlediğimiz doksan bin yüz doksan beş bölgesi altına geçişler oluşursa öncelikle kanal desteği olan seksen bin ve en önemli destek noktası olan yetmiş bin beş yüz bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleri de gerçekleşebilir. O yüzden doksan bin yüz doksan beş altındaki kapanışları önemsememiz ve stop durumunu değerlendirmemiz de gerekebilir.